Evet, iyi akşamlar, benim Ünsal. bir euro otuz bir çekiyor. Ay pardon. Yani onlar artık ok çekiyor çünkü bir euro otuz bir lira olunca onlar paracıkları bozuyor, evcikler alıyor, arabacıklar alıyor. Gurbette göbek atıyorlar ama utanmadan bana vatan haini diyorlar. Şimdi size bir şey soracağım. Vatan haini ülkesini sevdiği için yanlış yapılanları konuşan mı, dile getiren mi, bilgiyi toplayıp doğruları göstermek isteyen mi, yoksa bilgisiz, beyinsiz, boş konuşan, ülkeye kötülük yapana destek veren mi vatan haini? Ve bir euro otuz bir olmasına rağmen ülkenin ekonomisi batmış, millet yüzde altmış fakirlik, icraat hiç yok, markamız yok, fabrik, hani kurdukları fabrika yok, para kazandığımız bir yok, e, savaş şunlar bunlar yok, oraya ansız gelirim falan. Ay kabadayı gördüm nasıl Yunan başkanını beklettirdi. Siz bunlarla gurur duyun. E, İslam'da da yok aslan Allah bağırmış, yok ağaç eğri büyüdüğü için Mekke'ye doğru dua ediyormuş. Böyle şeyler avutarak, beyninizi böyle ufak tutarak işte bizi bu hallere getirdiniz. Bana göre arkadaşlar, kötülüğe destek verdiğiniz için, oylarınızla hele buradan kendi vatandaşlarınız, hele kendi sülaleniz, akrabalarınız için kötülük yaptığınız için ve halen daha körce gerçekleri görmediğiniz için ve görmek istemediğiniz için benim için vatan haini değil, boşsunuz. Gerçekten boş insanlarsınız. Çoksunuz ve çok pislik, büyük çamur geride bırakıyor ve bunu da temizlemek çok çok iş alacak ama inşallah biz de bir gün süpürmeye başlayacağız. O günlerde göreceğiz. İyi akşamlar.